Sen ne yiyorsun?
Bundan.
Soğan mı?
Evet.
Adı ne?
Çaldı.
Çok mu güzel, çok mu acı?
Ben ilacımı içtim. Şimdi uykuya gidiyorum. Ben içeceğim ilaç. Annem ben içtim biraz.
Ne ilacı içtin annem sen?
Domatesi. Size bakın.
Ay, hasta mısın sen? Aha, pırt mı yaptın Elif?
Evet.
<laughs> Duydum ben. Ben seni doktora götüreyim. Hadi kalk. Hadi gidelim doktora kızım.
Anne, anne. Doktor dedim.
<laughs> Şaka yaptım annem. Sen hasta değilsin ki. Meyra, Elif hasta mı oldu? Neyi varmış Meyra? Neyi var Elif'in?
Tamam, yanlış vardı.
Aa, ne yapmamız gerekiyor Meyra?
Ama ben bunu biliyorum. Ben de bekle. Ben cevaplıyorum.
Soğan yiyecekmiş.
Tamam.
Bekle, iyileşecek soğan yiyince.
Oynayacaksın, oynayacaksın.
Hadi ye bakalım soğanı.
Nasıl?
<laughs> Güzel değil mi Meyra soğan?
Acı.
Acı mı?
Buraya.
Elif sen ye anneciğim.
Çok acı. Çok acı. Bakalım.
Bak bakalım.
Kutluyoruz. Uçan arabalar, robotlar, insansız hava araçları, sağlık cihazlarıyla yerli teknolojilerimiz kapak dosyamızda. Bitmedi.
Güzel mi Elif soğan?
Şişer mi? Siber saldırılar
Elif beğenmemiş Meyra. Sen yiyecek misin yine?
Çok acı.
Ama yiyorsun, sağlıklı değil mi?
Kış mevsiminde D vitaminini nasıl alabiliriz?
Evet.
Hastalıklardan koruyor bizi Elif Mina.
Nasıl belirlemeliyiz? Ve çok daha fazlası dergimizde.
Ne oldu?
Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Armağanları ve dolu içeriğiyle ay boyunca yanımızda. TRT Çocuk Dergisi bütün
Çok acı.
Olsun anneciğim, acı olsun.
Çok acı.
Sağlıklı.
Anne, ben çoban yiyeceğim.
Salatalık ye Elif sen.
İşte ben bundan yiyeceğim.
Tamam.
Çok acı. Biraz su içeyim. Çok acı.
Çabuk çabuk iç suyunu, ağzın yandı Meyra. Suluğun da çok güzelmiş. Haydi var üstünde.